Herkese günaydınlar. Birol Karalı bugünkü kadroyu iftiharla sunar. Abiler, bugünkü kadromuz bu şekilde. Kadroda neler var? Bir çift miski var. Bakın, eski miskilerden. Arka tepe mavimiz var. Kabak mavimiz var. Bakın çingene mavimiz var orada. Çift tepe çakmaklımız var. Bakın orada. Çok güzel kuşlar var bugün kadroda. Alamız var. Evet. Bakın kırmızı cicibaş alamız var. Sinekli mavimiz var. Bu kadroda dişi sıkıntısı yok. Dişi bakımından zengin bir kadro. Bakın miskimiz dişi. Mavimiz dişi. Çingene mavimiz dişi. Arka taraftaki sinekli mavi dişi. Bu kadro dişi konusundan zengin, güçlü. Bir de şu kuşun hikayesi var. Bunlar dün mezattan alındı. Kocaeli'den, Derince'den. Bakın mavinin güzelliğine bakın abiler. Mezattan alındı. Şunu bir tane çocuk çıkarttı bakın o çingene maviyi. Fiyat sordular. Kimse fiyat vermedi. Kuşa baktım. Kuş güzel. Güzel. Kuş güzel. Dedim ki bende şu kadar parası var. Neyse takviye falan yapıldı. Aldık kuşu. Meğersem kuşu çocuğa yolunu bulsun, satsın da cebine para girsin diye oturaklı bir tane abimiz hediye etmiş kuşu. Ya kuşun kimi sattığı önemli değil kardeşim. Kuşun kalitesi, kuşun değeri önemli. Şimdi altın çamura düştüğü zaman değer kaybediyor mu? Kaybetmiyor. Bunu kim satarsa satsın. Kuş güzelse güzeldir yani. Bunu kendim uçurayım dedim ama neyse bu aralar uçuma biraz ara vereceğim. Bunu çok niyetlendim, heveslendim, uçurayım dedim ama dün akşam. Şu anda uçurmayacağım. Kendi yavrularımı bekliyorum. Yani kuşlar güzel. Bunlar kaç tane var bismillah? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 700 lira. Bunların hepsi sadece 700 lira. Kanat takım. Bakın miskide ayna kuyrukluk da var. Kanat takımlarında falan en ufak sıkıntı yok. Uçum takımlarında. İniş kalkış takımlarında bir sıkıntı yok. Bakın dumanlımız da güzelmiş ha. Duble ayna kuyruk alamız. Kanat sesi falan muntazam yerinde. Alın abiler işte. Daha bundan uygunu ucuzu yok. Daha bundan uygunu ucuzu yok. İlk arayan kazanır. Kadro çingene mavi. Kadro çingene mavi.